Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Balkar SERAÇ. YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün oteldeki son günümüz. Ve son günümüz olduğu için de dedim otelin tanıtımını çekeyim. Normalde bütün herkes otele ilk geldiğinde otel tanıtımı yapar. Ben son günde yapıyorum. <laughs> Şimdi isterseniz otelin tanıtımına geçelim. Gökçeada Dereköy'deyiz. Gördüğünüz gibi. Otelin ismi Naturel Otel. Burası eskiden bir Rum okuluymuş. Sonrasında restore edilmiş ve gördüğünüz gibi otel haline dönüşmüş. Şimdi ilk geldiğimizde burada sandalyeler, masalar bizi karşılıyor. Burada da aynı şekilde. Burada ufak bir yer var. Şöyle etrafı da göstereyim. Burası inanılmaz sessiz ve bizim de hoşumuza gitti tabii. Buradan içeriye girdiğimizde burada kapılar var. Burada da yine aynı şekilde masalar, sandalyeler bizi karşılıyor. Şurada mini kafe tarzında bir yer var. Şu şekilde. Şu karşıda gördüğünüz camlar odaların camları. Buranın şöyle bir özelliği var. Burada telefon hat olarak çekmiyor. Yani buranın internetine bağlandığınızda internet olarak çekiyor. Wi-Fi olarak çekiyor. Şöyle. Ve burası da önden giriş. Bir de gördüğünüz gibi arkadan giriş var. Sadece müşteriler ön taraftan girebiliyor. Biz arka taraftan da girebiliyoruz. Bunun sebebi ise babamın dizinin ameliyatlı olup değnekli yürüdüklerini gördükleri için arka kapıdan da girmeye izin verdiler. Şurada arabamız yatıyor. Evet, burada da bir adet ineğimiz var. <laughs> Bahçesi böyle. Burası çiftlik gibi. Şöyle. Bizim odanın camı da burada. Arabada tam gözümüzün önünde oluyor. Güzel oluyor. Burada gördüğünüz gibi ıslak malzemeniz varsa giysi olsun, havlu olsun buraya asabiliyorsunuz. İplik burası. Evet. Şurada keçilerimiz var. Me. <laughs> Diğer arka tarafta bu şekilde. Son günümüz ve son günümüz olduğu için de bu videoyu çekmek istedim. Belki gelmek isteyenler olur. Gelmek isteyenler olursa önden bir bilgi vermiş olurum ben de.
İçeriye girdik. Burada ürünler var. Bal olsun, işte marmelat, reçel buraya dizilmiş. Burada oturma yeri var. Burada televizyon var. Burada da aynı şekilde masalar, sandalyeler bizleri karşılıyor. Ve ortalarına güzel karşılanmak için de çiçek konulmuş. Burası resepsiyon yeri. Şuradan mutfağa giriş herhalde. Burada bay bayan tuvalet yeri. Ve burası odalar yeri. Bizim oda burası 10 numara. Burada da yine camlar var. Burada 11, 12 diye gidiyor. Burada da bir oturma yeri, masa var. Şu şekilde. Aa, bu arada da odalar varmış. Ben burayı hiç görmedim. Burada 14 ve 15 numaralı odalar da varmış. Bir tanesine girsek acaba ne olur? Bakalım birileri var mı? Yok. Evet, bu odada bir çift kişilik yatak var. Bir de şurada tekli yatak var. Televizyon şu köşede. Şurada kliması var. Burada aynamız var. Burada dolap var. Burada tuvalet, banyo, lavabomuz var. Odalara bu şekilde giriş sağlanıyor. Bu kapılar da bence güzel düşünülmüş. Evet, şuradan çıktık. Bir de şöyle bir ara varmış. Bu 8 numara. Bakalım burada birileri var mı? Yok. Burada bir oturma yeri varmış. Bir çift kişilik yatak var. Tek kişilik yatak var. Uydu alıcılı televizyon. Burada da yine aynı şekilde tuvalet, banyo, lavabo var. Tabii her oda değişken gösteriyor arkadaşlar. Yani değişkenlik gösteriyor dediğim her oda aynı değil. Farklı farklı konumlandırılmış eşyalar var. Burası da buradan gözüküyor. Burada aynı şekilde. Neyse, iki tane odaya girdik. Daha da fazla odaya girmeyelim. Evet. Bu taşlar çok hoşuma gidiyor. Instagram'dan gördüyseniz ben ilk Gökçeada'daki buradaki fotoğrafı burada çekilmiştim. Tam bu ağaçlar, bitki arkama gelecek şekilde. Burada da aynı şekilde oturak yeri var. Evet, burada çardak gibi yerler var. Şurada da herhalde küçük çocuk gelirse sallanması için ağaca bağlanmış ufak bir salıncak var.
Otel genel olarak böyle. Şöyle bir yere oturalım da biraz da otel hakkında bir şeyler anlatayım. Evet, yerimize oturduk. Bu otel eskiden bir Rum okuluydu. Sonrasında gerekli restorasyon, restore işleri yapılarak otele çevrilmiş. Onun için muazzam bir görüntüsü var. Ve odaları da onun için sizleri sıkmıyor. Odalar da eskiden sınıf olduğu için acayip ferah, geniş. Yerden yüksekliği sizi sıkmayacak şekilde. Yani bütün odalar sizi sıkmayacak şekilde. Yani buraya gelmek isterseniz bir gelin, buraları gezin derim. Çünkü gerçekten çok güzel bir yer. Şu karşıda görüyorsunuz bir kilise var. Şöyle araba geliyor, kenara çekilelim. Şuradan bu Gökçeada'ya ilk geldiğimizde biliyorsunuz Uğurlu plajına gittiğimi söylemiştim ve Uğurlu plajına kısaca videosunu çekmiştik. Hadi Volvo'cuğum sen de bir git. Uğurlu plajına bu yol üzerinden gidiliyor. Hiçbir yere sapmadan gidiyorsunuz ve zaten tabelada Uğurlu 4 diye yazıyor. Yani 4 kilometre sonra Uğurlu'ya gittiğinizi gösteren bir tabela. Hatta oteli tanıtmışken biraz kenarlarını da gezelim. Bu yol üzerinden Çamaşırhane'ye gidebiliyorsunuz ve bazı restore edilmekte olan evleri, binaları görebiliyorsunuz. Şimdi buraları hızlandırıyorum. Tam hızlandırmıştım. Keçileri gördüm. Ne haber? Babama selam söyle herhalde. Aleykümselam. Ne habersiniz? Bir meyleyin bakayım. Az önce video dışında meylemişlerdi de. Şimdi herhalde videoya çıktıklarından utandılar. Evet, şu karşıda gördüğünüz üzere tadilatı yapılan binayı görüyorsunuz. Şu bina da restore edilmekte olan. Burada çamaşırhane, köy kahvesi yazıyor. Ve yukarısı da bu şekilde. Biz denizden geldik. Mayıştığım için fazla da yukarıya çıkmak istemiyorum. Bu kadar göstersem herhalde yeterli diye düşünüyorum. Gençlik siz neredesiniz ya? Yemek mi yiyorsunuz? Hadi afiyet olsun. Bakın otelin bu yukarıdan görünümü de bu. Yani arkadan görünümü bu. Yanlış söyledim. Güzel gözüküyor ya. Evet arkadaşlar, bu son günümüzde de oteli tanıtmak istedim sizlere. Hem oteli tanıtmak hem oteli göstermek. İçindeki iki odaya girdik, gösterdim sizlere. Ve kenarlarını da göstermiş oldum. Şu arkayı da göstermiş oldum tabii.
Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şu an bugün 23 Temmuz 2022 Cumartesi günü. Yarın erken kahvaltı edeceğiz ve yarın artık Gökçeada'dan dönüyoruz arkadaşlar. Dönüş videosu da çekeceğim. Onun videosu da gelecek. Yalnız bu otelin interneti fazla iyi çekmediğinden dolayı ilk 3 videoyu, yani Gökçeada'ya geldiğimizin videosunu, Uğurlu plajını ve Shorts olarak attığım Uğurlu plajı videosunu biraz geç attım. Belki bu videoyu da geç atabilirim. Belki İstanbul'a evimize döndüğümüzde de atabilirim. Bilmiyorum. O otelin interneti iyi çekerse ona bağlı. Her neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.